Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yarın e, aşı olacağım. CoronaVac Vak aşısı hakkında konuşacağız. Firmanın ismi Sinovac. CoronaVac aşısı hakkında bilgiler vereceğim size. E, CoronaVac aşısı nasıl? Faz üç çalışmaları tamamlandı mı? E, güvenli bir aşı mı? Bununla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Bakanlık rehberinden sıcak sıcak bilgiler sunacağım size. Ve o zaman başlayalım. Şimdi öncesinde CoronaVac aşısıyla ilgili şunu söylemek istiyorum. E, bun, bunu e, yüz seksen gün içinde e, eğer Covid geçirmişseniz bu aşıyı olamayacaksınız. Ya da temaslıysanız e, on gün beklemeniz lazım CoronaVac aşısı olmak için. Gebelerde henüz e, yapılmış çalışmalar yok. E, gebelerin kendi isteğine bırakıldı. Eğer gebe, gebeler kendi isterlerse aşı olabilecekler. İlk başta aşılama programında kimler olacak? Birincisi sağlık çalışanları, iki bak- bakım evinde çalışanlar, üç cezaevinde olanlar, dört e, kronik hastalığı olan e, altmış beş yaş üstü hastalarımız. Şimdi e-nabızdan randevu alıp yarından itibaren aşılarını olmaya başlayabilirler. E-nabıza giriyorsunuz. Zaten sistem size veriyor. Eğer CoronaVac aşısı için ilk gruptaysanız zaten randevu alabileceksiniz. Şimdi bu aşı ile ilgili çok spekülasyon oldu. Bugün C E O'ları bir açıklama yaptı. Sıcak sıcağına. Brezilya'da yüzde elli bir koruyuculuğu var. Ne ayaksınız diye bizim Türkler söylenmeye başlamıştı ki e, hemen bir açıklama geldi C E O'larından. Bizim için yeterli dediler. E, çünkü e, Brezilya'da biz yüksek e, risk grubundaki kişilere yaptık. Sağlık çalışanlarına yaptık. Bu yüzden Brezilya'da yüzde elli bir e, ve Endonezya'da yüzde altmış üç çıkması çok normal dediler. Tatmin edici bir açıklama mı? Soru işareti. Yan etkilerinden bahsetmek istiyorum. Yan etkileri baş ağrısı, lokal ağrılar, ateş bekliyoruz. Ee, çok e, onun dışında çok da e, başka yan etkiler e, sıklıkla gözlemlenmemiş. Sonrasında gelelim bu aşı kaç doz? iki doz şeklinde yapılacak bu aşı. Bir on dört günde dendi, bir yirmi sekiz gün dendi. Ee, onunla ilgili biz de son kararı bekliyoruz artık bununla ilgili, CoronaVac aşısı ile ilgili. Ya hocam biz grip aşısı olduk. Ee, CoronaVac aşısı olabilir miyiz derseniz bunun için de on dört gün beklemeniz gerekecek CoronaVac aşısı ile ilgili. Ya bu Pfizer, BioNTech ne oldu? Bu aşılardan olamayacak mıyız? Şu an bakanlığın sisteminde bu aşılardan yok. Eğer gelirlerse bu aşılardan ancak parayla olabileceksiniz.
Sonrasında e, CoronaVac aşısı ile ilgili bir bilgi daha. Bu CoronaVac aşısı m R N A inaktif virüsten yapılıyor. Yani vücuda zayıflaş, zayıflaştırılmış virüs veriliyor. Sonra tamam oğlum. Sonrasında bu zayıflaştırılmış virüs verildiği için eğer vücut bünye sonrasında ko- koronayla karşılaşınca e, bununla ilgili tepkisi oluyor. Zaten bağışıklı olduğu için e, Covid geçirmemenize neden oluyor. Benim aklımdaki soru işaretleri sadece şu: Türkiye'de yüzde doksan bir iken Brezilya'da neden yüzde elli falan tarzı, onunla ilgili de açıklamalar geldi gerçi. Peki bana şu soru geliyor çok. Aşı olacak mıyım? Evet, yarın aşımı olacağım. E, çünkü bu illeti yenmenin tek yolu toplumsal bağışıklama. Yoksa bu ilelebet sürecek bir olay haline gelecek Covid. Hocam peki bu mutasyonlarda bu aşı e, nasıl etkisi var mı? Evet. Bununla ilgili e, tam bir bilgi olmasa da mutasyonlu tiplerinde de CoronaVac ve Pfizer-BioNTech'in aşılarının etkisi olduğu gözlem, gözlemlenmiş arkadaşlar. Korona ile ilgili başka sorunuz olursa lütfen bana sorun, seve seve cevaplarım. Ee, CoronaVac aşısı ile ilgili tüm güncel bilgileri size zaten paylaşacağım. Kanal, kanalıma abone olduğunuz için, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.